Survivor iki bin yirmi iki All Star kadrosunda yer alan Ogeday Girişken kimdir sorusu araştırma konusu olmaya devam ediyor. iki bin on yedi yılında katıldığı Survivor yarışmasında birinci olan Ogeday Girişken bu kez All Star kadrosunda mücadele edecek. Peki Survivor Ogeday Girişken kimdir? Ogeday Girişken kimdir sorusu araştırma konusu olmaya devam ediyor. Survivor iki bin yirmi iki All Star kadrosunda yer alan isimler arasında Ogeday Girişken iki bin on yedi yılında katıldığı Survivor yarışmasında birinci olmuş ve şampiyonluk ipini göğüslemiştir. Survivor'da elde ettiği başarı ve fiziğiyle dikkat çeken Ogeday Girişken sonraki yıllarda oyunculuk kariyerine adım atmıştır. Peki Ogeday Girişken kimdir? yirmi yedi Nisan bin dokuz yüz doksan iki yılında Adana'da dünyaya geldi. Fenerbahçe'de kürek spor dalında lisanslı bir sporcu olan Ogeday Girişken, iki bin on yedi yılında katıldığı Survivor yarışmasını birinci olarak tamamladı. Survivor'da yer almasının ardından oyunculuk kariyerine adım atan Ogeday Girişken, Survivor iki bin yirmi iki All Star kadrosunda yer aldı. Ogeday Girişken bin dokuz yüz doksan iki yılında Adana şehrinde doğdu ve beraberinde eğitim hayatına orada devam etti. Marmara Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Öğretmenliği bölümünü okumaya hak kazandı. Daha sonrasında lisans eğitimini tamamladı. Sporcu kimliğiyle sık sık adından söz ettiren Ogeday, o yıllarda da ilgiler, ilgililer tarafından dikkat topladı ve beraberinde kürek sporu dalında Fenerbahçe'de lisanslı bir sporcu olarak on yıl kadar kürek takımında yer aldı. Dünya sıralamasında, dünya sıralamalarında adını kazıyan Ogeday Girişken, iki bin on yedi yılında Survivor iki bin on yedi yarışmasına katıldı. Yarışmanın başlamasının ardından Ogeday gerek karakteriyle gerek parkurlardaki performansıyla kısa zamanda bir adım öne geçmeyi başardı ve o sezonun şampiyonu oldu. Dünya çapında gerçekleşen Litvanya'da gerçekleşen U yirmi üç Kürek Şampiyonası'nda yarışmayı sekizinci sırada tamamladı. Ogeday Girişken iki bin on sekiz yılında bir litre Gözyaşı dizisinde Teoman karakteriyle oyunculuk hayatına adım attı. Daha sonra iki bin on dokuz yılında Savaşçı dizisinde Astsubay Çavuş Dömeri Döver karakterini canlandırdı.